Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Limbo serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan ilk bölümde izlemeniz için arkadaşlar izlemeyi unutmayınız. beş beşe gelmiş olabilir arkadaşlar. Arasını fazla uzun tutmayacağız. Burada kalmıştık. Katana bilir arkadaşlar. Buradan geçmeye çalışıyoruz. Umarım basabiliriz. Buraya geldi böyle. Bir daha gelecek mi bakalım. Gelsin bakalım. Şurada bir çalıştır. Hah, oldu. Hele şükür ya. Meğersem böyleymiş arkadaşlar. Geçen bölümün sonunda birazcık uğraşmıştık. Ama tarama da. Şimdi oraya geçtiğimize göre ilerliyoruz bakalım. Ve bir iki tane geçince tahmin ediyoruz arkadaşlar. Burası var. Selamünaleyküm. Anladım. Tamam, ittik. Bitsin. üç, iki, bir, sıfır. Koştur. Aynen. O gelecek. Bunu itecek. Bu aşağıya düştüğünde ben bunu iteceğim. Aynen. Şöyle ittik. Bunun galiba bir yukarı taşımamız gerekiyor. Hadi dur bekle. Buradan bir şey atabiliyoruz mu? Aynen şurada şey var. Tamamdır. Orayı az çok bir kavradım. Bunu itip yukarı çıkabiliyorsa çıkalım. Hızlı birazcık hızlı hızlı. Hayır. Birazcık sağa iteceğim. Aynen, sakın hayır. Bir tık şöyle aynen. Şöyle çık. Aynısını yapacağım. Buradan buraya çıkıp tutmam lazım. Yukarıdaki bir şey açılıyor. Görmüşsünüzdür.
Hop. Bu bölümde artık umarım final olmuştur arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum ne zaman final olacağını. Bu bölüm veya en kötü bir sonraki bölüm arkadaşlar. Final. Koş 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 haydi. Oraya çarpacağını aklıma gelmedi. Buradan şöyle bir tutalım. Aynen. Burası çarpar bence. Aynen şöyle bir tık. Artık bir olsun ya. Onu yukarı taşıyacağım. Yukarıdan sonra tekrardan buna basacağız. Sonra birlikte yukarı zıplayacağız diye tahmin ediyorum. Haydi bu sefer başaralım. Haydi bu sefer oldu. Koş. Olacak artık. Bir de aşağı in çık yapmayacağım. Buradan inip çıkıp yapayım. Haydi son iki üç denemem kaldı diye tahmin ediyorum. Sonra başarmış olacağız. Onu yukarı taşımayacaktan bir yukarıdaki şeylerle uğraşacağız. Tırman bakalım. Tırman, tırman, tırman. Aynen böyle çek. Vallahi son anda. Son anda. Bunu tekrar yapıp bunu üstü çıkıp zıplayacağız. Fikrim o yönde. Bu sefer çok koşturmayacağımız için sıkıntı yok. Geldik. Bırak. Zıpla. Hayır. Fena bir yerdi. Şöyle girip şöyle bekleyeceğiz. Çıkınca böyle zıplayacağım. Tamamdır.
Allah altı dakikadır bir şu bulmacayı geçemedik. Hayır dur. Erken bıraktık. Zıpla tutun. Çık yukarıya. Çık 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 çık. Aynen koş koş. Bravo. Başardık mı başardık. İlerleyelim bakalım. Umarım bu kadarcık zorlayıcı bir bulmaca değildir. Tamam bu kolay. Anladım. Hayır. Bas şuna. Ne oldu ya? Ne söyledin? Araya mı sıkıştı? Gel bakın buraya. Şu lazer işi birazcık benim kafamı karıştırmaya başladı. Aynen şöyle. Başardık mı başardık. Ama dur. Yukarı atlama da olabilir. Ama sen üstte bekle. Abo. Öldük. Dur. Bu zaten az çok çözdük. Getir bakalım. Ona bir şey olmadığına göre böyle yapacağız. Aynen.
Bunun bir alakası var. Benim buraya kadar çıkamaz. Yukarıdan havaya kaldıracağız. Tamamdır. Böyle yavaş yavaş getirebiliriz. Galiba öyle bir şey yapacağız. Bunun alakası var mı acaba ya? Zamanlama şeyi yapmak istemiyorum. Dur. Oradan yukarı hızlı bir insin. Aynen. Yarım saat uğraştık. E, ama acaba buradan geçiş var mı? Geçiş varsa yaşadık. Aha. Vay arkadaş. Ama basınca böyle ters olacağını tarafından bileyim ben. Ve oradan da gittiğini bilmiyordum. Niye yalan söyleyeyim. Bunu düzgünce ayarladık mı? Mis. Dur. Şu şöyle. Şu nasıl? Şöyle.
Evet, son anda, vallahi son anda. Uh, var arkadaşlar. Bir tık su ters çıkma, sansürlü şeyler gelince birazcık kafam yandı. Onu zaten buraya getirmemiz imkansız. Böyle ilerleyelim. Evet, bunu yukarı kaldırdık. Şunla kol zıpla. Yani onu kapatınca ne, ne olacak? Yukarı çıkabiliyoruz mu? Hayır. Böyle yapsak. Aha, oldu valla. Ne kadar saçma bir şey. Ama yaptık. Vallahi arkadaşlar arada bir kopya çekiyorum. Yoksa bu seri bitmez. Yani baya yani zorlayıcı yapmışlar ya. Yani o oraya gelsin. Evet arkadaşlar, atladık. Şükür yani. Yo koş.
Yaptık. Ölmezsin değil mi? İyi, ölmedi. Artık oyun bitiyor mu? Merak ettim. Oo, son bir görev kalmış. Şükür. Peki ya bundan sonra? Ha, bunu açıp yukarı çıkacağız. Tam on zamanımı ayarlamam lazım. bir, iki, üç, dört, beş. beş saniyede bir açıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bastık ama. Ha, şöyle. Anladım ama az. Az kalsın ölüyorduk ya. Peki bu da.
Tamam, anladım. bir, iki, üç, dört, beş saniye bir aşağı gitmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş aynen. Bekle. Allah'ım o bas kısım beni yordu diyecektim. Ölmem kötü oldu. Oh. Geçtik. bir, iki, üç. Aha oldu. Camı kırdık. Vay arkadaşlar çok bu oyunu baya kapacağım yer oldu ya. Baya yani yer zorlamışlar. Ölmediğimize göre olması gereken buydu. Artık bitiyor. Yani büyük ihtimal bir tane kalmıştı. O en geri geçti diye tahmin ediyorum. Bakın bizim reis ne olacak? Yani bizim reis yaşıyor. Daha devam edeceğiz. Bitti mi acaba? Hayır hadi. Gene pası şey yaptı. E bu bir işe bir final final yazar. Yok. Bu sefer bulduk. Ben de dedim ne final yazmadı, başımı çekiyorsun dedim. Korkuttum beni bu oyunu, az kalsın. Bitiyordum yani. Ve o kayıp kız kardeşini bulduk. Kızım valla ne çok uğraştı seninle.
Ve bu da bitti. Çok saçma bir bitiriş oldu. Oyunu puanlıyormuş. Puanlıyor serimizde daha detaylı bir şekilde konuşalım arkadaşlar yani birazcık. Yani oyun böyleydi. İzleyip vakit ayıran herkes için teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.